Tüm insanları kocaman yüreğiyle kucaklayan, onları sevgiyle, saygıyla hizmet etmeye devam eden, bulunduğu ortamda ülkesini ve milletini gururla temsil eden Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim gençler. Sayın İl Başkanım, Sayın Grup Başkan Vekilim, değerli milletvekillerim, ilçe belediye başkanlarımın, örgütümüzün her kademesinde görev yapan yol arkadaşlarım, çok değerli meclis üyelerim, muhtarlarım, cefakar, vefakar yol arkadaşlarım, kardeşlerim, değerli misafirler, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Parti olarak olağan kongre süreçlerimizi yaşıyoruz. 13 ilçemizde kongrelerimizi tamamladık. Öncelikle yeni seçilen başkanlarımıza, nezdlerinde tüm yönetim kurulu üyelerine başarılar diliyorum. Bugün de 39. olağan İl Kongresi'nde il başkanımızı, yönetim kurulu üyelerimizi, disiplin kurulu üyelerimizi ve kurultayımızın delegelerini seçeceğiz. Hem ilçe başkanlarıma hem il başkanıma, yeni seçilecek il başkanıma hem de tüm yönetim kurulu arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Yolları açık olsun. Her zaman onların yanında olacağız.
Çok önemli bir süreçte bu seçimleri yapıyoruz. Türkiye yakın siyasi tarihine baktığımız zaman her dönemi çalkantılıdır. Genç bir cumhuriyetin, genç bir demokrasinin bütün toplumlarda, bütün ülkelerde geçirmesi gereken süreçleri geçiriyor Türkiye. Türkiye'nin demokrasi tarihi şunun şurasında 1,5 asırlık 19. yüzyılın sonunda başlayan bir mücadele. Avrupa demokrasisine baktığınız zaman, öykündüğümüz demokrasilere baktığınız zaman onlara göre daha genç. Yaşanacak günleri var, görecek günleri var. Fırtınaları var, boranları var, karı var, güneşli günleri var. Ama güneşli günler göreceğiz çocuklar. Biz bu inançla çalıştığımız için burada hep beraber bir aradayız. Bunları aşacağız, bunları atlatacağız. İşte bu zorlu dönemlerde Sayın İl Başkanımız, ilçe başkanlarımız ve yönetici arkadaşlarımız, tüm örgütlerimiz partimizi sırtlayacaklar. Bizi güneşli günlere taşıyacaklar. Zor bir süreçten geçiyoruz ama önümüzde her an bir seçim olabilir ama belediye başkanlarımız cezaevinde, siyasiler cezaevinde, kitlelere etki eden gazeteciler, sanatçılar, herkes cezaevinde. Belli ki bir senaryonun parçaları, bazı oyunlar oynanıyor sahnede. Belli ki önümüzdeki süreçte bir yıl sonra, 2 yıl sonra, 3 yıl sonra yapılacak seçimlerde iktidarını kaybetme endişesi, vehmi içerisine girmiş iktidarın yol temizliği çalışmaları var. Bunu hepimiz görüyoruz. Bunu görmek için kahin olmaya gerek yok. Mersin'de 31 Mart seçimlerinde bugün öykündüğümüz iç cephe tahkimatı gerçekleşti. Daha bir yıl önce Cumhur İttifakı'nın sayın sözcülerinin dile getirdiğini Mersin bundan yaklaşık 2 yıl önce 31 Mart'ta zaten gerçekleştirdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı ama Mersin'deki bütün hemşehrilerimizin adayı. Eğer 10 kişiden 6'sının oyunu almışsak bunu hep beraber başarmışlar.
Burada Cumhuriyet Halk Partililerin oyu var. DEM Partililerin oyu var. Cumhur İttifakı'na mensup seçmenlerin memnuniyetten doğan oyları var. Diğer sağ sol fark etmiyor. Merkezde, uçta, marjinal, normal. Hangi siyasi gelenekten, görüşten olursa olsun insanların oyu var. İşte zaten bugün Türkiye'de hepimizin arzu ettiği o iç tahkimat, içeride birlik, sosyal barış, herkesin özgür düşüncelerini ifade etmesi, kimliğini, dilini onurluca dile getirmesi, konuşması için yapılan çabaları biz aslında burada başlatmışız ve gerçekleştirmişiz. Bugün de devam ediyor. Diyor ki Sayın Grup Başkan Vekilimiz, son yapılan kamuoyu yoklamalarında bunu görüyoruz diyor. Her geçen gün yükselen bir ivme var. Aslında bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin, sadece Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanı'nın başarısı değil. Bu Mersin'de yaşayan hangi siyasi görüşte olursa olsun, hakkı hakka veren, haklıya veren, demokrasiyi sindirmiş, kendini özgür ifade etmek isteyen, herkesin kimliğine, kişiliğine, yaşam biçimine saygı duyan tüm vatandaşlarımın başarısıdır. Böyle düşünen tüm vatandaşlarımın başarısıdır. Bunun farkındayız. Marifet iltifata tabidir. Hiç yaptığınız iyi şeyleri söylemekten imtina etmeyin. Her siyasi partide olan tarihsel süreç boyunca bu bir gelenektir. Bu bir olasılıktır. Olasılığı yüksek meselelerdir. Tartışmalar olur, seçimler olur, mücadeleler olur, kırgınlıklar olur. Ama bu demek değildir ki sürekli parti içi mücadelelerde karşınızda olarak gördüğünüz insanları Cumhuriyet Halk Partili kimliğine yakışmayacak bir şekilde yermek, onunla ilgili olmadık iftiralar atmak, onu karalamak, onu aşağı çekmek. Bu ahlaklı bir Cumhuriyet Halk Partili'nin yapacağı iş değildir. Kendi bahçenizdeki gülleri görün. Komşunuzun bahçesine hayran hayran bakmayın. Sizin bahçenizde de çok güzel güller var. Çok değerli siyasiler var. Bu ülkeyi seven, milletini seven, hizmet eden siyasiler var. Buradan bu mesajımı üzerine almak isteyen tüm CHP'lilere söylüyorum. Kendimize gelelim.
Birliğin, beraberliğin aşamayacağı kapı yok. Oy alıyorsak çalıştığımız için, insanlara dokunduğumuz için, güzel bir dil kullandığımız için, Akdeniz'de Kürt'le, Anamur'da Türkmen'i buluşturmanın formülü sevgidir, saygıdır. Herkes eşit yurttaş görmektir. Onun için başarılı oluyoruz. Bugüne kadar büyük şehir arabalarının girmediği sokaklara girdi büyükşehir. Neden? Çünkü etnik olarak hazlanmıyor adam. Kafa bu, faşist kafa. Adam bu. Neden? Kendisine oy vermiyor. Neden? Kendini bu ülkenin sahibi görüyor. Başka sahibi yok diyor. Diğerleri, ben ve diğerleri. Ama Cumhuriyet Halk Partili belediyecilik anlayışı bunu ortadan kaldırdı. Herkesi kucakladı. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Barışı destekliyoruz. Kardeşliği destekliyoruz. Orta Doğu'da, dünyada çok büyük gelişmeler oluyor. Bunu görmemezlikten gelemeyiz. Kış uykusuna yatamayız. Siyaset üretmek gerektirir, feraset gerektirir, önünüzü görmeyi gerektirir. Yerinizde durduğunuz zaman geriye kalmış demeksinizdir. Önemli gelişmeler oluyor. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin kurucu partisi ise Türkiye'yi ilgilendiren en önemli konularda kilit noktadadır. Şimdiki süreç Cumhuriyet Halk Partisi'nin olmazsa olmazıdır. İçinde olacaktır. Görüşlerini söyleyecektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yolu bellidir. Cumhuriyet Halk Partisi Kurtuluş'un partisidir. Mustafa Kemal'in kurduğu partidir. Mustafa Kemal'in kurduğu partinin yolu bellidir. Mustafa Kemal'in yolu bellidir. Misak-ı millidir. Bölünmez bütünlüktür. Türkiye Cumhuriyeti kimliği taşıyan her yurttaşım anayasal olarak bu ülkenin eşit yurttaşıdır. Biz bu ilkeler çerçevesinde düşüncemizi söyleyeceğiz. Hiçbir şeyden imtina etmeyeceğiz. Tekrar tekrar vurguluyorum. Hiçbir zaman bize oy veren kitlelerden utanmadık. Onları aman ha söylemeyelim demedik. Tekrar tekrar söylüyorum. Mersin'de HDP bize oy verdi dedik. Bunu haykırarak söyledik. Bir daha söylüyorum. Başkalarına oy verdiği zaman, başkalarına diyaloğa girdiği zaman her şey güzel. Ama CHP'ye oy verdiği zaman bu kitleler CHP'li bir belediye başkanına destek verdiği zaman al sana yafta, artık ağızlarına ne gelirse gelsin. Biz bunları elimizin tersiyle iteceğiz. Türkiye'nin geldiği nokta, hani deriz ya, artık bu işin şakası kalmadı, yolun sonu görüldü. Bu gidiş hayra alamet değildir. Burada biz nasıl 100 yıl önce kurucu görevimizi yerine getirdiysek, o misyonu yüklendiysek, şimdi de aynı misyonla bu mücadeleyi vereceğiz. O nedenle il başkanımızın, ilçe başkanlarımızın, tüm örgütlerimizin, belediye başkanlarımız çok zor bir süreçte görev yapacağız. Ama yılmadan, yorulmadan hizmetlerimize devam edeceğiz. Vatandaşın Mut'ta Ayşe kadının, Anamur'da çiftçi Mehmet'in, Tarsus'ta esnaf Ali'nin ideolojik bir tartışma için mecali yok. Ekonomi dip, derin yoksulluk, yoksulluğun yoksulluğu, yerin dibinde yoksulluk. Çocuklar okula aç gidiyor. Bayağı midesi boş gidiyor. Çalışan aldığı ücretle iş bulsa bile geçinmekte zorlanıyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde, ilçe belediyelerinde en düşük maaş 40 bin liranın üzerinde. Değil mi? Hepimiz de öyle, 3 aşağı 5 yukarı. Asgari ücret 22 bin lira. Biz mümkünse, madem sosyal demokratız, dünyaya bu pencereden bakıyoruz. Makul olan en iyi ücret neyse onu yapalım diyoruz. Bir taraftan kamu dengelerini de koruyalım. Bir taraftan hizmet de yapacağız. Popülizmle, hamasetle belediyeler yönetilmez, ülkeler yönetilmez. En iyisini vermeye çalışıyoruz. Ama o makul, normal dediğimiz maaşla bile insanlar geçinemiyor. Özellikle kadın kollarımıza sesleniyorum. Ağlarsa analar ağlıyor, gerisi yalan ağlıyor. Size çok görev düşüyor. Her kapıyı çalmak zorundayız. Her kapıyı çalmak zorundayız. İnsanları oturup dinlemek zorundayız. Ne güzel fırsat var. Hiçbir belediye başkanı, başta ben, hiçbir belediyenin personeli, başta Büyükşehir Belediyesi, size saygısız davranamaz, size kapınızı kapatamaz, sizin telefonunuza çıkmamazlık yapamaz. Yeter ki halka hizmet götürün. Yeter ki başkanlarımızı, personelimizi kişisel talepleriniz için değil, halka hizmet için. Yahu gidin cenazelere. Bir ailenin daha acılı günü olur mu?
Vefatı var, evladı ölmüş, annesi ölmüş, babası ölmüş. Kaldırın telefonu. Çay isteyin, yemek isteyin, sandalye isteyin, çadır isteyin. İlgilenin o insanlarla. Bakın kendimi paralıyorum. Bizim avucumuzun içinde iktidar. Görün bunu. Görün. Biz iktidarız aslında, yerel iktidarız. Halka en yakın birimler, muhtarlar, belediye meclis üyeleri, belediye başkanları. Bu makamlar önemli. Halkın düşüncesini değiştirir. Bir hesap yaptırdım. Siz de yapın. Şehir merkezinde 4 merkez ilçede CHP'nin büyükşehirdeki oyunu bilen var mı? %67,5. Bakın ama. Eski konseptine getirin. 2014'e kalan kadar olan konseptinde bir hesaplama yapın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanlığı %75. Biz en fazla o dönemde %30'larla belediye başkanlığını kazanıyorduk. %75. Bu neyle oluyor biliyor musunuz? Emin olun, hanelere girmekle, kadını anlamakla, çocuğunun dershanesini düşünmekle, karnındaki bebeğinin sütünü düşünmekle, hasta yatan annesinin yemeğini, bakımını düşünmekle oluyor bunlar. Sabaha kadar anlatırım. İdeoloji değil. Mustafa Kemal değil başımızın tacı. Cumhuriyet Halk Partisi başımızın tacı. Kürt kadının konusu başka. Yunan'ın dayıcığındaki Yörük anamın gündemi farklı farklı. Toroslar'dakinin farklı, Kazanlı'dakinin farklı. Bunu görelim artık. Kavgayı milletvekillerimiz yapıyor zaten. Mücadeleyi veriyor. Tatlı dille etkilemeyeceğimiz. Çünkü doğruyuz. Doğru konuşuyoruz. Doğru adamlarız. Güzel hizmetler yapıyoruz. Etkilemeyeceğimiz hiçbir vatandaş yoktur. Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihsel önemini anlatmama gerek yok. İktidarın en büyük namzetiyiz. Ana muhalefet partisiyiz ve iktidara gidiyoruz. İktidarı elde etmek, iktidarı kazanmak tamamen bizim ellerimizde. Şartlar buna çok uygun. Ekonomi az önce söylediğim gibi.
Millette bir bıkkınlık var. Çeyrek asırdır bir iktidar. Yıpranmış, taşı koysan erir. Yıpranır. Kredisi bitmiş. İnandırıcılığı kalmamış. Ne kendi içinde, AK Parti içinde, ne de kamu kurumlarında otorite kalmamış. Her gün bir kanalizasyon patlağını anlatıyor milletvekilleri. Milletvekillerimiz parlamentoda, kürsüde yaptıkları konuşmalarda yolsuzlukları, bugün Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının üzerine gelen yargının, siyasilerin, sanatçıların üzerine gelen yargının, diğer taraftan iktidara yakın iş adamlarını, siyasileri çamurun içine girmiş, leşin içerisine girmiş, her tarafı berbat etmiş adamlara ayrıcalık tanıdığını onlar anlatıyorlar. Bunu halk biliyor. Halk bunu görüyor. Türk milleti feraset sahibidir. Ancak iktidarı kaybedersek yaptığımız hatalar bu neden olur. Başkanınız olarak bu bilinçle eskiye bir şöyle bir çarpı koyalım, sayfayı çevirelim. Beyaz bir sayfa açalım. Bütün olumsuzluklara rağmen önümüze bakalım, güçlü olduğumuzu düşünelim. Biz güçlüyüz. Biz güçlüyüz çünkü arkamızda millet var. Bizi destekleyen millet var. Bizi haklı gören millet var. Bizim rakibimiz gitsin de, iktidar değişsin de, ama diyor ki vatandaş, lafla peynir gemisi yürümez. Tamam, milli eğitimde sorun var, ekonomide var, tarımda var, dış ilişkilerde var, sağlık sistemi çöktü. Sen ne yapacaksın diye soruyor. Kadın kollarıma sesleniyorum. Belediyelerimizin sosyal politikaları var. Bunları ezberleyin. İktidara geldiğimiz zaman bunu daha makro anlamda yapacağız. Buraya köyden, kırsal mahallelerden gelenlere, ilçe yöneticilerimize sesleniyorum. Tarım çökmüş. Her dönem olduğu gibi yine çiftçi isyanda, şikayet ediyor. Alın belediyelerimizin, büyükşehirin, ilçe belediyelerin tarıma yönelik projelerini şöyle bir hatmedin. İşte iktidara geldiğimiz zaman bunu makro anlamda uygulayacağız deyin. Ya da sağlık ya da engelliler, aklınıza ne gelirse. Ya da imar yapmak, bir kenti kalkındırmak.
Çağ teknoloji çağı. Çağ çok süratli akıyor. Vatandaşlarımıza bizim iktidarımızda Türkiye'nin lafla, sözle, hamasetle değil, güç gösterisiyle değil, şatafatlı binalarla, saraylarla değil, akılla, bilimle, Atatürk'ün dediği gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Bizim mürşitimiz ilimdir değil. Yetenekli çocuklar, bilim adamları yetiştirerek dünyanın saygın ülkeleri arasına gireceğimizi söyleyeyim. Eğitimde devrim yapacağımızı söyleyeyim. Somut çözüm yollarıyla, insanlara dokunmakla, sevgiyle, saygıyla aşamayacağımız hiçbir kapı yok. Buna inanıyorum ve güveniyorum. Sonuçta kazanan biz olacağız. Son söz. Bugün samimiyetimle ifade edeyim. Buraya çok isteyerek geldim. Böyle fuleler daha uzun mesafeliydi. Çünkü biliyorum ki birebir de yaptığım temaslarda belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, siz değerli örgüt üyelerimiz, partililerimiz ve vatandaşlarımız. CHP'liler şunun farkında. Bırakacağız. Artık bizim enerjimizi alan konulardan uzaklaşacağız. Önümüze bakacağız. Millet bizden çok şey bekliyor. Onların beklentisini boşa düşürüp onları üzmeyeceğiz. 2023'te olduğu gibi üzmeyeceğiz. Bu seçimi kazanacağız ama kazanmak için çalışacağız. Herkes bunun farkında. Elimizdeki değerleri koruyacağız. Onun pozitif yanından bakacağız. İnsan kardeşini sevmez mi ya? İnsan anasını, babasını, atasını, teyzesini sevmez mi? Biz kocaman bir aileyiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Bırakın sadece Cumhuriyet Halk Partilileri. Biz herkesi kucaklıyoruz. Herkesi kucaklıyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle kongremizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Her şey ülkemiz için, herkes memleketimiz için, milletimiz için. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti! Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi!